Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün 20 Eylül Cuma. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten'e başlıyoruz. Siyasette erken seçim tartışmaları sürerken araştırma şirketleri de anket sonuçları aktarmaya devam ediyor. Yöneylem'in araştırmasına göre CHP yüzde 34,7, AK Parti ise yüzde 30,2 oranında oy alabiliyor. Ankete katılanların yüzde 12,2'si kararsız olduğunu, yüzde 7,3'ü de oy kullanmayacağını söylüyor. Saros Araştırma'nın anketinde CHP ve Yeniden Refah Partisi'ndeki yükseliş dikkat çekiyor. 14 Mayıs seçimlerinde yüzde 25 oy alan CHP'nin oyu yüzde 34,1 görünüyor. Yüzde 35 oy alan AK Parti ise 5 puan kaybetmiş görünüyor. Öte yandan Yeniden Refah'ın oyu ise yüzde 2,8'den yüzde 4,9'a çıkmış durumda. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu partisine mesaj vererek aynı çatı altında siyaset yapanların sen benim ayağıma bastın deme zamanı değildir. Bununla uğraşan kim varsa yol arkadaşım da değildir, dedi. İmamoğlu parti içindeki mevzuları konuşup konuşturanların ve mesele üstünde tepinenlerin millete ihanet ettiğini de söyledi. MESEM olarak bilinen meslek eğitim merkezlerinde çocuk işçi ölümüyle ilgili dava açıldı. Ankara'da 15 yaşındaki lise öğrencisi Alperen Kocayavuz'un stajyer olarak çalıştığı inşaatta asansör boşluğuna düşerek hayatını kaybetmesiyle ilgili inşaat sahibi, iş güvenliği uzmanı ve taşeron firma sahibine taksirle ölüme neden olmaktan 6 yıla kadar hapis sistemiyle dava açıldı. Bu arada MESEM'e tepkiler sürerken Antalya İl Müftülüğü ise camilerde namaz öncesinde çıraklık okulunun avantajlarının anlatılmasına karar verdi. Kanal İstanbul'un etrafında kurulması planlanan yeni şehir için verimli tarım ve orman arazilerini imara açmak üzere hazırlanan planların tamamı mahkeme tarafından iptal edilmişti. CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın mahkemenin iptal ettiği Kanal İstanbul planlarını yeniden onaylayarak askıya çıkardığını söyledi. Diyarbakır'da Tavşantepe Mahallesi'nde 8 yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesiyle ilgili soruşturma sürüyor. Habertürk'ün haberine göre histopatoloji raporu Narin'in elle boğulduğunu gösteriyor. Katilin Narin'i arkadan koluyla sararak boğduğu ihtimali de güçleniyor. İzmir'de bir markette çıkan omuz attın tartışmasında Semih Kenan Köse'nin öldürülmesiyle ilgili davada tutuklu yargılanan Sevcan Bavkır tahliye edilmişti. Savcılığın itirazı üzerine Bavkır tekrar gözaltına alınıp tutuklandı. Bu arada Hakimler ve Savcılar Kurulu tahliye kararını veren mahkeme başkanı iki üye hakimle duruşma savcısını açığa aldı.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, özel okulların yıllık 60 bin lirayı bulan kitap paralarıyla ilgili açıklama yaptı. Bakan Tekin, kitaplara %300'ün üzerinde zam yapan 400 okula ceza verildiğini söyledi. Düzce'nin Cumayeri ilçesinde mevsimlik fındık işçilerini taşıyan minibüs 50 metrelik uçuruma devrildi. 5'i çocuk 15 kişi yaralandı. 16 şehirde vali değişikliğini içeren Cumhurbaşkanlığı kararnamesi resmi gazetede yayımlandı. Bu kararla 12 ilin valisi Vali Mülkiye Baş Müfettişliği görevine getirildi. Covid-19'un yeni XEC varyantı ile ilgili açıklama yapan Profesör Doktor Tevfik Özlü, "Şu anda endişe edecek bir durum görmüyorum" dedi. Kısa Dalga Bülten'de sırada ekonomi haberleri var. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu %50 olan politika faizini sabit tuttu. Merkez Bankası Nisan ayından bu yana 6. kez faizi sabit tutmuş oldu. Banka, Haziran 2023'te hükümet kurulduğundan beri 4150 baz puanlık faiz artışı yaptı. Dünya Gazetesi yazarı Naki Bakır, 2024'ün ilk 8 ayında toplanan her 100 liralık verginin 67 lirasını KDV ve ÖTV gibi isimlerin altında tüketicilerin ödediğini yazdı. Vergilerin sadece %32,8'ini kar ve servet sahipleri ödedi. Bankalar Arası Kart Merkezi'nin açıkladığı son verilere göre kredi kartı sayısı 125 milyonu aşarken banka kartı sayısı da 191 milyonu aştı. Ağustos ayında kartlarla yapılan toplam ödeme tutarı ise yıllık %78 artarak 1 trilyon 420 milyar lira oldu. ABD Merkez Bankası politika faizini 4 yıl aradan sonra ilk kez indirdi ve 50 baz puan düşürerek %4,75-5 aralığına çekti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da Fed'in bu kararından sonra yabancı para serbest hesaplara ödenecek faizi %3,75 seviyesine çekti. Kirada %25 zam sınırı geçtiğimiz aylarda kaldırılmıştı. Sahibinden.com ve Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik ve Toplumsal Araştırmalar Merkezi'nin son raporuna göre Türkiye genelinde kiralar ortalama %47 arttı. Yıllık kira artış oranı İstanbul'da %46,7, Ankara'da %56 ve İzmir'de ise %62,5 olarak gözlendi. Amerikalı uçak üreticisi Boeing, 30 bin işçinin greve gitmesi nedeniyle bazı uçak modellerinin üretimini durdurdu. Şirket on binlerce çalışanına zorunlu izin kullandıracak.
Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. Dünya, İsrail'in Lübnan'da çağrı cihazları ve telsizlere yaptığı saldırıları konuşuyor. Saldırıdan sonra açıklama yapan İsrail Savunma Bakanı, savaşta yeni bir aşamaya geçildiğini ve ağırlık merkezinin kuzeye kaydığını söyledi. Cihaz patlamalarının ardından Mavi Hat olarak bilinen sınır bölgesinde tansiyon yükseldi. İsrail ve Hizbullah güçleri karşılıklı olarak birbirlerini hedef aldı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İran ve Hizbullah'ın İsrail'e yanıt vermeme ihtimalinin kalmadığını söyledi. İsrail'in saldırıları adım adım Lübnan'a doğru tırmandırmaya başladığını görüyoruz diyen Fidan, Ürdün ve Mısır'da savaş riskinin olduğunu dile getirdi. Bu arada Amerikalı New York Times gazetesi cihaz patlamalarıyla ilgili haberinde İsrail'in yıllar önce Hizbullah'a hedef almak için iki sahte şirket kurduğunu yazdı. İddiaya göre İsrail bu cihazları ayrıntılı bir planın parçası olarak kendisi üretti. Gazze'de bir sivil savunma görevlisi ve 7 aylık hamile eşi İsrail ordusunun saldırısında hayatını kaybetti. 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze'de hayatını kaybeden sivil savunma görevlilerinin sayısı 84'e yükseldi. Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı, Gazze'de halkın ortalama 2 günde bir öğün yemek yiyebildiğini açıkladı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki oylamada 124 ülke İsrail'i 1967'den beri süren yasa dışı işgali sonlandırmaya çağırdı. Amerika, Macaristan ve Arjantin'in de bulunduğu BM üyesi 14 ülke metnin aleyhine oy kullandı. Almanya ve İtalya ile birlikte 43 devlet ise çekimser kaldı. Metnin yasal bir bağlayıcılığı bulunmuyor. Amerikalı Senatör Bernie Sanders, Amerika'nın İsrail'e kısa süre önce onay verdiği 20 milyar dolarlık silah satışının engellenmesi için harekete geçti. Senatör, İsrail'e silah satışının durdurulmasını öngören bir tasarıyı Senato'ya sunacağını açıkladı. Almanya hükümeti, İsrail'in Gazze'de devam eden savaşta kullandığı silahların ihracat izinlerini askıya aldığı yönündeki iddiaları yalanladı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye ile görüşmelerin bir süredir dolaylı olarak devam ettiğini dile getirdi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Esad'la görüşmeye hazır olduğuna yönelik açıklamalarını hatırlattı. Bakan Fidan, Suriyelilerin 3 milyondan fazlasının Türkiye'ye geldiğini söylerken, biz orada belli bir sistem kurmasaydık 5 milyon Suriyeli daha gelirdi, dedi. Amerika'da yapılan bir ankete göre seçmenlerin yarısına yakını Kamala Harris'in iyi bir başkan olacağını düşündüğünü söylerken Cumhuriyetçilerin adayı Donald Trump içinse bu oran %36 oldu. FBI, İranlı internet korsanlarının Trump'ın seçim kampanyasına ait bilgileri ABD Başkanı Joe Biden'ın ekibine gönderdiğini öne sürdü. İran ise bu iddiaları reddetti.
Çin'in güneyindeki bir Japon okulunun yakınlarında 10 yaşındaki bir çocuk bıçaklanarak öldürüldü. Saldırının Mukden olayının yıl dönümüne denk gelmesi nefret suçu şüphesine neden oldu. Britanya Ulusal Sağlık Servisi 50 yıldır devam eden çalışmalar sonucunda yeni bir kan grubu tanımladı. Araştırmacılar MAL ismi verilen kan grubu sistemiyle dünya genelinde binlerce insanın tedavi edilebileceğini belirtti. Çin'de doğum oranları düşerken 2030 yılına kadar evcil hayvan sayısının bebek sayısını geçmesi bekleniyor. Goldman Sachs'ın raporuna göre yıl sonuna kadar Çin'deki evcil hayvan sayısı 4 yaş ve altındaki çocuk sayısını geçecek. Kültür, sanat ve yaşam haberlerine bakalım. Efes Antik Kenti'nde gece müzeciliği konserleri başlıyor. Konser serisinin ilki 22 Eylül'de yapılacak. Vivaldi'nin Mevsimler başlıklı keman konçertosu saat 21'de Efes Antik Kenti'nde beğeniye sunulacak. Manisa yakınlarında kaçak kazıyla mezardan çıkartılıp yasa dışı yollarla yurt dışına çıkartılan 2600 yıllık bronz sedir Amerika'dan Türkiye'ye getirildi. Avrupa futbolunda fikstürdeki maç sayısında yaşanan artışa futbolcular tepki gösterdi ve grev yapabileceklerini söyledi. Manchester City'nin yıldızı Rodri futbolcuların greve yakın olduğunu belirtirken acı çeken bizleriz demişti. Rodri'nin takım arkadaşı Akanji ise bu gidişle 30 yaşında futbolu bırakırım, artık bıktım diye konuştu. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Umut Sevde Tangör, İsrail'in son saldırılarını siber güvenlik uzmanı Gökhan Say ve bilişim uzmanı Füsun Nebil ile konuşuyor. Tangör'ün hazırlayıp sunduğu Reportcast programını kısadalga.net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.